Evliyalar Sultanı Gavs-ı Azam AbdülkadirGeylani Hazretlerinden Altın Öğütler. Namaz müminin miracıdır. Namazları muhafaza edin. Onlar sizinle Rabbiniz arasındaki sıladır, bağdır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet olunmuştur. Bir kul namaza durduğu ve kalbiyle Rabbinin huzurunda bulunduğu zaman onun etrafına nurdan otağlar kurulur. Etrafında melekler döner. Gökten onun üzerine iyilikler iner. Cenab-ı Hak onunla övünür. Namaz kılıp da kalbini Hakk'a veren kimse, tıpkı kuşun kafesten uçtuğu, bebeğin anne kucağından kurtulduğu gibi ülfet ettiği şeylerden, oturup kalktığı kimselerden, evinden, barkından sıyrılıp alınır. Onlar onun gönlünden kaybolur.